Evet Sinem Hanım, tabii öncelikle 21 Şubat 2024 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştiren KAAN milletimize hayırlı olsun.
Evet.
Bunun gurur verici bir hadise olduğunu öncelikle belirtmek gerekir. Buna emeği geçen herkese teşekkür etmek de boynumuzun borcudur. Tabii KAAN'a biz nasıl geldik? Aslında çok önemli bir siyasi iradeyle geldik. 2004 yılında Türkiye yurt dışından alacağı savunma sanayi ile ilgili harcamalarını, alımlarını erteleyerek yerli ve milli savunma sanayi, kendisinin yaptığı yerli milli savunma sanayi geliştirme kararı aldı. Bu kararla birlikte biz bugün geldiğimiz noktada İHA'lardan, SİHA'lardan, füzelerden ve Türkiye'nin birçok savunma sanayi ile ilgili yeni üretmiş olduğu birçok ürünün yanı sıra KAAN'la karşı karşıyayız.
Evet.
Tabii Bayraktar TB2'yi, Anka'yı, Akıncı'yı, Aksungur'u SİHA dünyasında Türkiye'nin çok önemli bir aktör olarak yükselişini yine bu 2004'teki kararla ilişkilendirmek gerekir. Atmaca'yı, gemi savar füzemizi, Tayfun'u, Cenk'i, bunun gibi balistik füzeleri yine aynı şekilde anmak gerekir. Hisar A, Hisar O, Siper, Sungur gibi hava savunma füzelerimizi yine aynı şekilde almak gerekir. Eralp erken ihbar radarı, Milgem savaş gemisi, Pars zırhlı aracı ve çok daha yine farklı kendi mühimmatlarımızı üretiyor olmamız, bütün bunların hepsi o 2004'te alınan kararın o dönemin Başbakanı Başbakan Erdoğan'ın almış olduğu o kararla alakalı olduğunu bir kere görelim.
Evet.
Şimdi KAAN'a gelince biliyorsunuz KAAN 5. nesil bir savaş uçağı. Bizim elimizde olan F-16'lar 4. nesil savaş uçağı. Amerika'dan alacaklarımız 4,5 olarak görülüyor. Yine Eurofighter gibi, Rafale gibi uçaklar da 4,5 olarak görülüyor. Bugün dünyada 5. nesil savaş uçağı üretebilen ABD var. ABD'nin bu anlamda iki tane modeli var. F-35 ve F-22. J-20'ler var Çin'de ve yine Su-57 Rusya'nın uçağı. Şimdi de Türkiye'de KAAN. Yani biz 5. nesil savaş uçağı üreten 4. ülke oluyoruz ve bu önemli bir başarıdır Türkiye açısından ve dünyadaki silahlanma, savunma sanayi açısından.
Kesinlikle.
Tabii şunu söylemek lazım. Bu önemli bir hamle, uçağın uçması, KAAN'ın uçması, ama önümüzde yapılması gereken çok şey var. Yani 2029'a kadar bu uçağın prototiplerinin geliştirilerek artık seri üretime başlayabilecek konuma gelmesi lazım. Yine bir sonraki 5 yıl içerisinde de seri üretimle ordunun envanterine alınacak şekilde gelmesi ve hatta ihraç edilebilecek noktaya varmamız. Şimdi bunlar tabii kolay hadiseler değil. Neticede 2029 ile 2033 arasında ilk 10 uçağı, ilk 10 KAAN'ı üreterek ordumuzun envanterine alacak olmuş olmamız bazı seyircilerimiz açısından uzun bir mesafe, ileri bir tarih olarak görülmemeli. Mesela F-16'lar, dünyada en çok bilinen F-16'lar 50 yıldır üretilen uçaklar. Yani bu tür uçakların hazırlanması, üretilmesi ve seri üretime geçilmesi belirli bir zaman alıyor. Neticede KAAN'ın bu aşamaları geçmesi bir yaklaşık 10 yılı bulacak ve bu da hiçbir az zaman değil. Aksine bu tür uçakların geliştirilmesi süreçlerine baktığımızda Türkiye'nin çok önemli bir ivme içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yeni modellerin geliştirilmesi söz konusu olacak. Yine bu uçaklarda şimdi F-110 motorları var. Bunların yerlerine daha iyi sonuç verecek olan motorların üretilmesi söz konusu olacak. Neticede 5. nesil savaş uçağı yapmak Türkiye'ye SİHA'larda ortaya koyduğu hamle gibi yepyeni bir savunma sanayi alanında yepyeni bir ligde yepyeni bir iddiayla ortaya çıkaracak. Biliyorsunuz daha şimdiden buna Azerbaycan ve Pakistan'ın ilgisi var. Nasıl biz SİHA'larda 40'ı aşkın ülkeye SİHA ihraç eder konuma gelmişsek aynı şekilde işte KAAN'la, Kızıl Elma'yla ve diğer geliştirilecek olan bu tür savaş uçaklarıyla Türkiye başka bir ligde olduğunu gösterecek. Bu yolda çok önemli bir adım atıldı. Tekrar milletimize hayırlı olsun.